Herkese merhaba sevgili gönül dostları. yirmi yirmi altı Ekim arası Koç ve yükselen koçların enerjisi nasıl olacak? Hadi gelin bunlara bir bakalım. Öncelikle bu haftanın enerjisinde neler var, bizi neler bekliyor? Hadi gelin şöyle alalım. Dördüncü çakra baş melek. Bu çok güzel. Hem güzel hem değil arkadaşlar. Dördüncü çakra dediğimiz şey kalp çakramız. Kalp çakramız şu sıkıntı olabilir. Kalbinizi uzun zamandır kapatmış olabilirsiniz. Ya da kalbinizin daha yeni yeni böyle hareketlenmesi e, gibi bir dönem içerisinde olabiliriz. yirmi yirmi altı Ekim haftası, ama bu haftanın en önemli konularından bir tanesini kalbinizi açmanız gerektiği. Yeşil renkler kullanabilirsiniz. Kendinize göre meditasyon çalışmaları yapabilirsiniz. Çakra çalışmaları yapabilir. Elinizde hiçbir şey yoksa da elinizi kalbinize koyup sevgiyi kabul ediyorum diyebilirsiniz sevgili koçlar. Hadi gelin öyleyse bu haftanın konusuna şöyle bir bakalım. Neler var, neler bekliyor bizleri? Bu haftanın en önemli konuları nelermiş bakalım. Evet, şu kartlarımı şöyle alacağım. Ekstra deste de, destek kartlar da alacağız. Şimdi bu haftanın enerjisinde bakın, kalp enerjisi büyük ihtimalle ya kalbinizi iyileştiriyorsunuz ya da kalbinizi iyileştirme ihtiyacı duyuyorsunuz. Hadi gelin bakalım. Şimdi bu haftanın enerjisinde ne var dediğimde merkez kartımızda bir değnek dörtlümüz var. Bu da ne demek oluyor? Bu haftada eğlence, kutlama, aileyle ya da sevdiğiniz insanlarla beraber olma isteği olabilir. Bir söz, bir nişan, bunun bir kutlaması ya da çok güzel bir haber alacaksınız. Bunu sevdiğiniz insanlarla kutlamak gibi de düşünebiliriz bu konuyu. Peki, öncelikle bakın burada muhakeme kartı ve altında da iyileşme kartı geldi. Derinlerdeki yaraların şifalanması. Bakın orada da aynı şekilde kalp. Duygusal konularda kendinizi iyileştirdiğiniz bir hafta olabilir. Ya da kendinizi o kadar çok yorgun, yani bunca zaman ben çok yordum kendimi. Aşk konularında, ilişki konularında, dostluklarda duygusal olarak kendimi çok yordum. Bunca zaman her zaman iyi yönle baktım ama hep karşılığında e, ya kötü niyet gördüm ya farklı düşünceler içerisinde yaşadım. Bu yüzden ben artık kimin ne dediğine ya da ne yaptığına bakmadan öncelikle kalbimi iyileştireceğim. İyi önceliğim kendim olacak. Eskiden yüzleşemediğiniz konularla yüzleşebilirsiniz bu hafta. Kendinizi iyileştirmek, o eril dişil yönünü dengelemek. Belki de bir bakıyorsunuz hayatınıza biri de girebilir. O da sizin kalbinize şifa olur. Aldım kabul ettim yazarsanız çok sevinirim. Evet, burada bir değnek yedilimiz var. Çatışma enerjisi ve erteleme kartı. Şimdi uzun zamandır Ee, kendi alanınızı kendinizi o kadar çok kafese kapatmış gibi böyle etrafınıza hiç kimseyi almıyor olabilirsiniz. Savunmacı bir pozisyonda ve bu konuyla da ilgili her şeyi zamana bıraktığınızı görüyorum ben sevgili Koç burçları ve yükselen burcu koç olanlar. Bazı işlerinizi yarım bırakmak, bu yüzden kaçırılan fırsatlar, sadece olduğunuz yerde kalmak ve bu alanı hiç kimseyi almamak gibi bir süreç var burada. Artık bundan çıkmanız gerektiğiyle ilgili bu haftanın uyarılarından biri de bu. Zaten önümüzde yirmi yedi Ekim bir terazi yeni ayımız var. Bunun da hepimizin hayatına etkileri olacak zaten. Şimdi dediğim gibi değnek dörtlüsü altında da nedamet geliyor ama şimdi geçmişte yapılan bir davranıştan dolayı pişman olan, işte bu dert, değnek dörtlüsü dedik ya biz. Bir kutlama, belki bir haberin, e, alacağınız bir e, cümlenin dahi hani o kutlaması olacak. Altında gelen nedamet kartı bize diyor ki geçmişteki bir danış, davranış veya eylemden pişman olma. Böyle bir kişi kapınıza gelip özür dileyecek olabilir. En azından bunu belli edecek hislerde, davranışlarda da bulunacak olabilir. Belki hayatınızdaki birisi bu. Eşiniz olabilir, ailenizdeki herhangi bir işte evladınız olabilir. Bilmiyorum, çevrenizde yakın gördüğünüz insanlar geçmişte yapmış olduğu davranışlardan dolayı ya biz bunca zaman sana e, yanlış yaptık ya da geçmişte çok hatalarımız oldu. Bununla ilgili bir özür dileyecek olabilir. Bunun da kutlamasını görüyorum ve bakın Azize kartının altına direkt gizem kartı gelmiş. Şimdi bu ne demek oluyor? Sizin daha önce bilmediğiniz sırları bu hafta öğrenebilirsiniz. Yani sırlar açığa çıkıyor diyelim. Çünkü Azize kartı bize arkada çevrilen işleri de söyler. Sezgilerinizle bunu belki de önceden hissettiniz. Fakat çözümleyemediniz bu durumları. Bu hafta bunların hepsini artık öğrenme zamanı sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Azize sırrını ortaya çıkarıyor diyebiliriz. Ve kılıçası. Bakın yeni bir fikir, yeni bir düşünce ve altına gelen kasırga kartı. Bu, bu öğreneceğiniz durumlardan dolayı, bu öğrendiğiniz o gizemli hallerden dolayı ya da olaylardan dolayı siz bu hafta birazcık böyle hani kaos yaratacak durumlar diyoruz ya, can sıkıcı gelişmeler de olabilir. Zaten şöyle bir şey söyleyeceğim. Her şey olumlu diye bir şey yok. Yani hepimizin her haftası o bir haftalık enerjilere bakıyoruz ama her şeyde böyle güllük gülistanlıkmış gibi hayat ya da hiç sıkıntımız yokmuş gibi değil. Yani tarotun e, Enerjilerinde ne çıkıyorsa ben de onları söylüyorum sizlere. Ve ben şunu da yapmak istemiyorum. Yani mükemmel, harika demek de istemiyorum. Ol-, olan ve olmayan şeylerin hepsini burada sizin gözünüzün önünde, sizin enerjinizle beraber söylüyorum. Ama bu haftanın enerjilerinde şu var. Birincisi pişmanlık enerjileri var. Bazı gizli saklı olayların sizin tarafınızdan öğrenilmesi. Ya siz bu olayı çözeceksiniz ya da birisi size bu olayla ilgili bilgi verecek diyebilirim sevgili Koç burçları. Bu hafta ilginç bir hafta. Başta onu söyleyebilirim. Peki, hadi gelin. Genel enerjimizde haberlerde bunlar var. Peki, aşk ne durumda? Kalbinizde iyileşirken ya da böyle o kalbinizi heyecanlandıracak birileri var mı bu haftanın enerjisinde? Güzel bir şeyler. Kılıç sekizimiz geldi, ay kartımız geldi ve kupa kraliçemiz de burada. Şimdi şunu söyleyebilirim. Bu hafta kendinizi daha görünür hissedecek olabilirsiniz. Ya da etrafınızdaki insanların sizi gördüğünü, fark ettiğini, sizi beğendiğinin farkına varacak olabilirsiniz. Şimdi aşk enerjilerinizde ne var dediğimde burada gelen kılıç sekizlisi ay kart gibi destek kartımdan çekmeden önce önce yorumlamak istiyorum. Burada şöyle bir şey var. Ya hayatınızda iki kişi var. Bununla ilgili bir belirsizlik içerisindesiniz ya da sezgileriniz çok kuvvetli olabilir bu zaman içerisinde. Yani hayatıma biri gelecek ama bu konuyla ilgili nasıl yapacağım, hangi yöne gideceğim e, düşüncesi de olabilir. Bazen böyle belirsizlikler ya da yorgunluklar da sizi, hani duygusal konulardaki yorgunluklar da sizi yoruyor olabilir. Şimdi şöyle bir şey var. Kılıç sekizlisi burada e, aslında hayatınızda görünür insan ya da hayatınızda birilerinin olduğu. Fakat bunların daha tam net konuşulmadığını da gösterir. Çünkü burada kupa kraliçemiz var. Ee, kılıç sekizlisi sizin bunu fark etmediğinizi söyler. Yani etrafınızda sizi beğenen kişiler var. Ya siz o insanlara o gözle bakmıyorsunuz. Bence öyle. Yani geneliniz bu şekilde. Ya da gözleriniz kapalı bu kişileri görmek istemiyor da olabilirsiniz. Ya da beni kimse beğenmez ki enerjiniz de olabilir sevgili Koç ve yükselen koçlar. Yani enerjileriniz aslında çok duygusal olarak size duygularını sunmak isteyen insanlar var ama siz biraz gözü kapalısınız. Evet, beklemek, ödün ve hayal kırıklığı. Şu olabilir mi? Bu ay kartı ve altına gelen ödün kartıyla beraber daha önce çok fazla fedakarlık yaptım, ödün verdim. Şu an hayatıma birisi gelirse kabul edebilir miyim, edemez miyim? Ya da hayatınızdaki insanla ilgili ya ben ona çok fazla emek veriyorum, çaba gösteriyorum ama karşılığını alamıyorum dediğiniz bir hafta olabilir sevgili Koç burçları ve o yüzden belki de artık o kalp kırıklıklarını iyileştirip sadece kendinize bakacak olabilirsiniz bu hafta. Bakın burada beklemek kartı ve kılıç sekizlisi.
Acele etmemek, ummak. Yani siz sadece burada bekliyorsunuz. Bakın iki kartın da görseline şöyle baktığınızda burada gözleri kapalı, burada ise sadece uzaklara bakan bir kadından bahseder. Resim olarak da o şekilde görünür. Ve burada şunu söylüyor. Sen sadece bekliyorsun. Kendi zihinsel o kapanışların arkasında, hani o kalıpların içerisinde işte beni beğenmezler ya da hayatıma biri gelirse ben nasıl olurum? Bulunduğum konfor alanını bıraksam mı, bırakmasam mı, gitsem mi, gitmesem mi? Aşkı istiyorum ama olursa nasıl olur? Tekrar kırılır mıyım, üzülür müyüm gibi birçok düşüncenin içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ve her ne kadar size Kupa Kraliçesi ile beraber birileri size duygusu olarak sunsa da bakın beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. Acaba şöyle bir şey olabilir mi bu hafta sevgili Koç burcu? Sevdiğim farklı, sevenim farklı durumlarını mı yaşıyorsunuz? Hani siz birisinden hoşlanıyorsunuz, sizden başkası hoşlanıyor mu, hoşlandığınız kişi başkasından hoşlanıyor olabilir. Ee, bu şekilde bir süreç içerisinde de geçiriyor, geçecek olabilirsiniz. Ya da bu hafta o da duygusal olarak hayatınızdaki partnerle, eşiniz olabilir, flörtünüz olabilir, birlikte olduğunuz insan olabilir. Onunla ilgili yaşadığınız şeylerden dolayı bir hayal kırıklığı olabilir. Mesela bu, bu ay içerisinde sizin bir özel gününüz vardır. Bu özel gününüzü unutacak mı? Bununla ilgili o beklentiye girip bir sürpriz hazırlayacaktı belki. O sürprizi gerçekleştirmeyecek ya da sizin beklediğiniz, istediğiniz o hediye olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bunu almayacak gibi. Ben örnek olarak veriyorum burada. Siz e, çoğaltabilirsiniz bu örnekleri. Bununla ilgili bir ufak da olsa bir hayal kırıklığınız var. Ama bu haftanın en güzel enerjisi nedir biliyor musunuz? Birincisi sırlar ortaya dökülüyor. İkincisi de kalbinizi artık iyileştirme vakti. Peki size bu hafta Rumi ne der? Hadi gelin bakalım. Sevgili Rumi ne dermiş size? Tavsiyesi nedir bu hafta? Kadehlerin dörtlüsü, değneklerin içi olanı ve değneklerin onlusu. Size bu haftanın tavsiyesi nedir dediğimde kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir diyor Rumi. Desten, yani bu kartların merkez kartında. Bakın kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Yani artık bundan sonra sizi üzen, kıran, inciten olaylara değil de bu haftanın enerjisiyle beraber sizi mutluluğa iten olaylar, kişilerle beraber olma isteği var. Ve kadehlerin dörtlüsü zaten diyor ki yürek acısı gibi bir acı yoktur.
Ve sonunda da değnek onlusu Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul. Bu da ne demek biliyor musunuz? Yüklerinizden kurtulmak demek. Bu hafta bu memnuniyetsiz enerji, belki de etrafınızda hani size karşı ilgisi olan insanları görmek istememek ya da geçmişin acılarının hepsini artık bu hafta şifalandırma dönemi. Geçmişe tamamen kapatma. Kalp çakranıza çok fazla çalışın derim sevgili koç burçları. Enerjiniz çok güzel geldi. Umuyorum çok daha güzel şeyler yaşarsınız. Haftanız çok güzel olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.